Evet, bu video Adem Karayel arkadaşa opsiyonlanmıştır. Anlamadığı noktaları anlatacağım arkadaşın. Bir, yani kısa kesmek amaçlı anladınız. Bir, yanlış kapsüle bakması. Otograf kapsülüne bakacaksın canım. Otograf kapsülü ne demek? İmza kapsülü demek. Şöyle göstereyim. Senin baktığın kapsüller şu. Bunların içinden çıkanlar para etmiyor. Büyük ihtimal ondan yazmışsın. Evet, etmiyor harbiden. üç dolar, beş dolar, on üç dolara var. Boş. Boş, boş, boş hepsi. Sticker kapsülü yani anlayacağınız. Otograf kapsüllerine bak mesela. Bir boom yirmi iki paralara bak. O üç yüz dolar falan filan. dört bin dolara da var. bin dolara da var. Var da var. Yani kısaca baktığın zaman aslında az çok neyin alıp neyin alamayacağını kendin karar veriyorsun böylelikle. Buradan da bakabilirsin. Mesela gider kennyS'in çıktığı kapsüle bakalım. Yazıyor mu üstünde? Otograf kapsülünden çıkıyor da hangisinden çıkıyor onu merak ettim. Yazmıyor. Otograf babacım. Bu ismi unutmayın. İmza kapsülleri. İmza. kennyS buradan çıkmıyor mu? Hmm. kennyS bu kapsülden çıkıyormuş mesela. Ne kadar? doksan. Yani aslında fiyata bakmadan alın bence. Bence tabii bu işin bencesi. kennyS çıkarmaya çalışan balinalar elbet bunu pumplayacaklar. Yani çıkarma olası da çok zor bu arada, böyle kolay <laughs> olabilir ama çok zor. Ya anlayacağınız basit aslında. Yatırım yapmak basit. Önemli olan nerede çıkacağınızı bilmek. Mesela gidersiniz buradan iki x yaparsınız, çıkmazsınız. Sizin bileceğiniz iş. Yani bir de biz iki videodur neyden bahsediyorduk? Ya otograf kapsülünü toplayacaksınız ya da yan paket toplayacaksınız. İki videodur bundan bahsediyorum. Başka bir şey dedim mi? Demedim. Bir de yama paketle ilgili şöyle bir sıkıntı var. Bir ay sonra turnuva geliyor. O turnuvada iki bin yirmi iki Edition yama paketi satılırsa bizimkiler düşecek. Satılmazsa artacak. Öyle bir kumar var ortada. O yüzden herkesin kendi risk iştahına kalmış. Ben topluyorum. Bunu haber vermek istedim. Herkese bol şans.